Yine seni sevmekten başka hiçbir
Ayrılık vakti geldi.
Evet.
şey yapmadım bugün.
Aslında biz ben seni eskisi kadar sevmiyorum dediğin gün ayrıldık.
Eni tonu çal telefonlarını boş ver, bakmadım bugün. Ne gazete okudum ne de bir haber derdi yasakladım bugün.
Buraya kadarmış.
Kaç öpücük olmuş inanamazsın aşkı hesapladım bugün.
Vay be, ne günler geçirdik burada. Kendine iyi bak.
Dün geceyle tam üç ay bir gün.
Hep mutlu ol. Meltem Erkoç.
Dün geceyle tam üç ay bir gün.
Sen de. Haluk Çetinoğlu.
Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda yüz sene bin sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim.